Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yeni aldığım yumurtlayan kalemimi ve kalpli kalemimi göstereceğim. Hadi hemen başlayalım. Evet arkadaşlar. Bu yumurtlayan kalemim. Üstünde böyle çok şirin, yumuşak sünger var. Süngerin üstünde böyle pembe pembe renkte tüyler var, yani simler. Yani şeyler işte. Neyse arkadaşlar. Burada böyle meyveler var. Şekerler filan. Şimdi arkadaşlar bunu açacağım. Bir dakika. Kamerayı ayarlayacağım da arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bu yumurtlayan kalemim. Evet, şöyle açıyorum. Evet arkadaşlar. İşte böyle. Sonra bunu böyle çıkartıp buraya taktığımızda siz de biliyorsunuzdur ki yenisi çıkıyor. Sonra bir sonraki. Evet, böyle gidiyor arkadaşlar. Siz biliyorsunuzdur yumurtlayan kalem bilenler. Evet, şimdi bu yeni aldığım kalpli kalemime geçelim. Evet, buralarda çok güzel tüyler var. Sanki buluta dokunmuşum gibi hiç hissetmiyorum bile şu anda dokunduğumu. Burada çok güzel puanti, beyaz puantiyeli mor bir kalbim var. Şöyle e, bu kalemimin rengi pembe. Bu çıkıyor gördüğünüz gibi. Geri takılıyor. Evet. Pembe kalemimi daha açmadım. Evet, böyle çok güzel bir kalemim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.